Hepinize merhaba sevgili Haber bin dokuz yüz on dokuz izleyicileri. Muhtarlar Konuşuyor programına hoş geldiniz. Samsun'daki muhtarları tanıdığımız, mahallelerin problemlerine değindiğimiz, sağlanılan kazanımları konuştuğumuz programımızın bugünkü konuğu, Samsun'un Çarşamba ilçesine bağlı olan Irmaksırtı Mahallesi'nin muhtarı Emrah Özdemir. Muhtarım, söze programımıza katılmayı kabul ettiğiniz için teşekkür ederek başlamak istiyorum ve hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Ben de teşekkür ederim.
Size ve mesleğinize dair sorularıma geçecek olursam, ilk olarak kendinizi bize kısaca tanıtır mısınız?
bin dokuz yüz seksen altı Çarşamba doğumluyum. Ee, Irmaksırtı Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Evli ve üç çocuk babasıyım. Ee, bu şekilde.
Peki, bu işi yaparken başınızdan ilginç olaylar geçiyor mu? Geçiyorsa birkaçını anlatır mısınız?
Başımızdan ilginç olaylar geçmiyor. Vatandaşın sorunları, sıkıntıları, onlar geliyor. Ee, haricinde biz de onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz işte. Ee, enteresan bir olayla karşılaşmadım Allah için.
Bu şekilde ilerliyor.
Evet, bu şekilde ilerliyoruz.
Mahallenizin problemleri nelerdir? Bu problemleri gidermek için neler yapıyorsunuz?
Şimdi mahallemizde birçok problemimiz var ama e, belediye başkanımız e, Halit Doğan Beyefendi sağ olsun e, bizim bütün sorunlarımıza e, kulak veriyor. E, sırasıyla yapmaya çalışıyor. Bizim e, en büyük sıkıntımız şu anda altyapı sorunumuz var. Bununla ilgili dilekçelerimizi verdik. E, belediye başkanımız da takip ediyor. Çok kaza yaşadığımız bir e, kavşağımız var. E, top sahası var kenarında. E, halı saha. E, burada çok ciddi ölümlü, yaralanmalı ve maddi hasarlı kazalar oluyor. Biz buraya e, trafik ışığı istiyoruz. E, bununla ilgili de dilekçelerimizi verdik. Onu da bekliyoruz. Yol sorunlarımız var. Bununla ilgili Büyükşehir ve Çarşamba Belediye yöneticileriyle sürekli istişare halindeyiz. Yaptıklarımız var, yapacaklarımız var. E, peyderpey yapılıyor yollarımızda. E, çok ciddi e, Aptal Irmağı üzerinde e, pislikler var, ağaçlar var. Bunların temizlenmesini istedik. Bununla ilgili devlet su işlerine e, dilekçelerimizi verdik. Yapılacağı konusunda bize yazı gönderdiler. Onları bekliyoruz. Elektrik problemimiz var. E, hatlarımız çok eski. bin dokuz yüz yetmiş yıllarında yapılan ağaç direkler, teller hep deforme olmuş durumda.
Bununla ilgili dilekçelerimizi verdik ama yani e, YEDAŞ'tan buna bu yönde olumlu bir e, ışık bir türlü bulamıyoruz, alamıyoruz. Yatırım yok seneye, yatırım yok seneye diyerek öteleniyorlar sürekli. Eski okulumuz vardı bizim mahallemizde. Bunu yine belediye başkanımız Sayın Halit Doğan e, vasıtasıyla e, Çarşamba Kaymakamımız Sayın e, Doçent Doktor Şükrü Yıldırım, Milli Eğitim Müdürümüz Mustafa Özdemir Beyefendinin aracılıklarıyla e, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün tadilat projesi kapsamında ve Emine Erdoğan Hanımefendinin de e, okul öncesi eğitime destek vermesiyle ana sınıfımızı açmış olduk. Burada çocuklarımız e, çocuk oyun parkı ve oyuncak grubu olmadığı için e, burayı yine bırakıp e, Dikbi'yi tercih etmek istiyorlar. Bu konuda da biz yine belediye başkanımız Halit, Halit Doğan Beyefendi'ye e, ricalarımızı ettik. E, kendisinin de haberi var. E, buraya park sorunumuz var. Onu da çözeceğine inanıyoruz. Doğalgazın artık bizim için hayal olmasını istemiyoruz. Bir an önce doğalgazla buluşmak istiyoruz. İnşallah bu yönde de bir gelişme olacağına inanıyorum. Ee, ne kadar uzak olursa olsun e, alınamaz olacağına inanmıyorum. Geleceğine inanıyorum doğalgazımızın da.
Peki bu planlamalar dışında mahallenize neler kazandırdınız?
Öncelikle bu hep beraber yaptığımız, çıktığımız bu yolda iki bin on dokuz yılındaki seçimlerden sonra yine belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, genel sekreterler, şube müdürleri, daire başkanlarımız hep birlikte belediye meclis üyemiz Ferhat Özdemir Beyefendi, Allah razı olsun, Allah sağlık sıhhat versin. İnanılmaz bize sahip çıkıyorlar. Şimdi hep birlikte yaptık biz bunu. Yani Allah için e, herkes elini taşın altına koydu. Bir şeyler yapmaya çalıştık. E, bizi her zaman hoşgörüyle telefonlarımıza cevap veren belediye başkanımız olmasaydı, e, her istediğimizde kapısı açık görüp girip konuşamasaydık hiçbir şey yapamazdık. Bundan önceki belediye başkanlarında bunu görmüşler büyüklerimiz. Yani siz bu belediye başkanı olmasaydı bu yaptıklarınızın yüzde birini bile yapamazdınız diyorlar bize daha önceki muhtarlarımız. <clears throat> Göreve geldiğimiz e, ilk ay, e, ilk işimiz olarak mahallemize e, düğünlerde, davetlerde, cenazelerde, tevitlerde kullanılmak üzere sandalye ve masa temini yaptık. E, hayırsever vatandaşlarımız sayesinde bunu mahallemize kazandırmış olduk. Kapanan eski okulumuzu az önce anlattığım gibi belediye başkanımız, Milli Eğitim Müdürümüz ve kaymakamımız sayesinde yeniden e, tadilat projesine sokarak büyük tadilatlar yaptırıp e, ana sınıfı açılmasını sağladık.
Sarıkadı mezarlığımızın yanında bulunan Aptal, Aptal Deresi'nin üzerine e, hem araçların geçebileceği hem yayaların geçebileceği, e, cenaze merasimlerinde yoğun trafik kalabalığını e, rahatlatabilmek için köprü yaptık. Samsun Milletvekilimiz, aynı zamanda komşumuz olan Sayın Fuat Köktaş Vekilimiz mahallemize yeni bir cami inşa etti. Allah razı olsun. Ee, Birçok çalışmaya da emeği de vardır kendisinin. Bu e, yollarımızın yapımında, yollarımızın aç, açarken bize yardımcı olan ve şu anda rahatsızlığı nedeniyle görev yapamayan e, Fen İşleri Şube Müdürü, eski Fen İşleri Şube Müdürümüz Ahmet Kaya Beyefendi, Allah'tan şifa diliyorum. Onun da bizde çok büyük emekleri vardır. Allah sağlık sıhhat versin, şifalar versin. Sağlığına kavuşup bir an önce görevinin başına dönmeyi nasip etsin. Mezarlığımızın çevresi e, çok düzensizdi, ağaçlıktı, pislikti. Onları temizledik. Daha düzenli, daha güzel bir hale gelmesini sağladık. E, Irmaksırtı Mahallesi Armutluk sokağımızda bulunan Armutluk Mescidimizde e, yine peyzaj, bahçe duvarı, minare, e, garaj, e, bu tip e, yenilemeler yaptık. E, çevre düzenlemesi yaptık. E, Büyükşehir Belediye'mizle geçen yıl iki kilometre sati kaplama yol yaptık. Bu senede e, Allah izin verirse üç buçuk kilometre e, uzunluğunda e, yeni yolumuz da var. Onu da yapıyoruz. Yol genişletme çalışmaları yaptık orada da. Çarşamba Belediye'mizde yine geçen yıl üç buçuk kilometre uzunluğunda sati kaplama yol yaptık. E, bundan sonra da Allah izin verirse yapmaya devam edeceğiz. E, peyderpey e, zamanı geldikçe, yeri geldikçe belediye başkanımız zaten yapıyor, yaptırıyor. E, Allah razı olsun. Yani bu ve buna benzer e, güzel çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Haricinde şu anda e, başka söyleyeceğim bir şey yok.
Yani bu tür kazanımlar sağladınız.
Yolla, he, bu tür kazanımlar sağladık. Evet.
Peki mahalle sakinleriyle aranız nasıl? Ne tür olumsuzluklar yaşıyorsunuz?
Irmaksırtı Mahallesi'nde yaşamaktan gurur duyuyorum. Komşularım benim için çok değerlidir. Ee, beni desteklesinler, desteklemesinler. Bugün muhtarız, yarın muhtar değiliz. Abi kardeş, abla kardeş e, yaşayacağız. Ömrümüzü orada sonlandıracağız Allah izin verirse. Hiçbir sorunum, sıkıntım yok.
Mahallenizin nüfusu ne kadar?
Mahallemizin nüfusu e, bin beş yüz bin yedi yüz civarında.
Peki bu nüfus doğrultusunda mahallenizde ne kadar mülteci veya yabancı yaşamakta biliyor musunuz? Varsa en çok hangi ülkenin vatandaşı?
Mülteci yok bizim mahallemizde, hiç yok.
Hı hı.
Mahallenizde cami, okul, sağlık ocağı ve park gibi sıkıntılarınız var mı?
Yok. Camimiz de var elhamdülillah. Ee, sağlık ocağımız zaten Dikbik'le ortak kullandığımız sağlık ocağımız var. Okulumuz ana sınıfı açtık. Ee, bir sıkıntımız yok. Park sıkıntımız zaten yok. Geniş köyümüz olduğu için park sıkıntımız yok.
Hı hı. Sorun yaşadığınız ya da destek göremediğiniz kurumlar var mı? İlk başta bahsettiğiniz YEDAŞ haricinde diye soralım. Ona değinmişsiniz çünkü.
Tabii o yani YEDAŞ çok ayrı bir özel şirket olduğu için yani e, yine belediye başkanımız Allah razı olsun yani elinden geleni yapıyor. Bütün önerilerini sunuyor. E, ama e, bir yol kat edemiyoruz yani e, elektrik konusunda ciddi sıkıntı var elektrikte. Haricinde e, biz e, belediye başkanımız Halit Doğan ve dernek başkanımız Yusuf Özkan olduğu müddetçe biz e, Allah'ın izniyle takılacağımız bir yer olmaz. Takılırsak da onlar ya şehir dışındadır ya da yurt dışındadır. Geldikleri zaman da kaldığımız yerden üstüne koyarak devam ederiz zaten.
Peki tekrar muhtar adayı olmayı düşünüyor musunuz?
Allah nasip ederse, e, sağlığımız el verirse, e, ölüm kalım olmazsa tabii ki düşünüyorum.
Muhtarım, sorularımız bitti. Ancak bunların yanında katkı sağlamak istediğiniz noktalar varsa dinlemek isteriz.
Tabii şimdi dediğim gibi vatandaşın e, elektrikle ilgili ciddi sıkıntısı var. Yani burada <clears throat> vatandaşa, e, vatandaşı elektrik kurumuna ezdirmememiz lazım. Şimdi e, YEDAŞ kurumu masa başında bir proje üretiyor. E, vatandaşın haberi yok, muhtarın haberi yok. E, sonra kaçak elektrik cezası diye bir ceza gönderiyor. İşte biz bu prosedürü uygulatmak için vatandaşı cezayla korkutarak e, vatandaşı istediğini yaptırmaya zor koşuyor. Şimdi vatandaşlara haberdar edilirse yaptıkları projeden üç ay beş ay önceden çok daha sağlıklı olur. İnternette e, de ciddi sıkıntılar yaşadık. Ha, biz o kadar yaşamadık. Biz ana yol üzeri bir köy olduğumuz için e, daha kolay ulaşabildik ama çok ciddi internet sıkıntısı yaşayan mahallelerimiz de var. Bu konuda da destek olurlarsa çok seviniriz. Biz ikinci köprümüzü de Allah izin verirse en yakın zamanda yapacağız. Burada da e, siyasi büyüklerimizden destek ve yardım bekliyoruz. E, zaten iş insanı Tevfik Katoğlu e, inşaatını kendisi üstlenecek. E, kepçeleriyle, kamyonlarıyla bu işi yapacak. Bize burada da siyasi, siyasi büyüklerimiz destek olurlarsa çok memnun oluruz, seviniriz.
O halde sorularımızı cevapladığınız ve katkı sağladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.